Merhaba arkadaşlar, ben Gamer Burak. Bugün sizlerle Piç Mertcan'ın kanalına abone oluyoruz. 8 abone diyor, 50 abone canlı yayın yüzümü göstereceğim. Ben biliyorum bunu göstereceğim. Ben bunun yüzünü biliyorum. Tabletimin telefon şeyinde kayıtlı. İstesen şu an YouTube'a atarım. Ne yapacağım bak. Bu videoyu bana atmış. Adım Burak, Yahya Burak ama bana Burak diyorlar. Ne yapıyorduk? Iguana Turkey. Veg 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 duruyor. Veg veg. Ne yapıyorduk? Iguana Turkey. Veg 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 veg.
Popişimizi yıkayalım uzun uzun popişimizi. Popişimiz temiz ama şimdi de burada havlu yok. Ne yapıyorduk? Work, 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 work. You see me do me dirt.
Evet. Anlayamıyorum. Bu nasıl olabilir?
Bana ne dedin sen?
Güzel uyduruyor.
Ben anormal, estetik sözleri yaptım abi.
Ne yapalım?
Erkeklerle gezdim abi.
O beden olunca olmasın.
Annem, yanımda olsaydın sana kocaman
Zaten yanımda. <laughs> Tekte durdurdum. Bak Volkan videoyu izle, tekte yaptım. Allah çarpsın tek. Lan oha. <laughs> Volkan izle videoyu Volkan. Bir de denim olmadı. Dur lan yapacağım. Al. Bak. Durdurdun ya. Hop. Aa oğlum bunda değilmiş.
Ne Kürdistan'ı ulan? Burası Türkiye Cumhuriyeti diyemiyor.
<laughs> Ya bu çok iyi.
Dersini almaz arsız o, yüzsüz o, mutlu.
En beğendiğim buydu. Sonra oldu. Aa, arkadaki ileriye. Kim lan o?
Dersini almaz arsız o.
Şey herhalde.
Yazarım derdimi kendime, kaderimden de bu derdine.
Fatih vardı ya. Cenk Tosun, Cenk Tosun herhalde.
Fakir yavrum zengine, yolumun bile dengi dengine.
Merih Demiral de olabilir. Allah olası.
Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime.
Bak kalbimde Cenk'in Oğlum harbi çok iyi ya.
Sensin
Editleri beğenin.
Bankai.
Yani capçık gözükmesin diye üstüne şey.
Katen Kyokotsu Karamatsu Shinji.
<laughs> Ya ben bilmiyorum, ben şey dedim. Soğuk kalmış. Annem adıma yapacağım. Evet, Arkadaşlar kanala abone olun. Onunla abone olun. Çok iyi. Mük. Mükler ülkesi. Mertcan neden mük diyoruz? Mertcan neden mük diyor? Çünkü mük. Burada. Bizim alttakiler niye açılmıyor?
Ya sizin keyfinizi bozacak yeryüzünde bir yer, bir konu var mı?
Ne bozacağız kızım? Azrail bizden yana çalışıyor. Şerbetliyiz çok şükür.
BMW'ye dönüşmüş atmış ya.
Bir de can dostum var. Polat. Sizleri bu yükü beraber taşıyacağım. Can dostum,
Heh, Polat Alemdar Çakır.
can yoldaşım.
Eita novinha delícia, ela tá de marquinha de
Bir de can dostum var. Polat. Sizleri
Eita novinha delícia,
Yorum niye açılmıyor ya?
Eita novinha delícia, ela tá de marquinha de fita, ela dança na minha cabeça, tá cabeçada ela eita novinha delícia, ela tá de marquinha de fita, ela dança na minha cabeça.
Oğlum O sırada aracı kurtarmışlar. Your name.
Vai sentar nos Talibã, vai sentar no. Eita novinha delícia, ela tá. Vai sentar nos Talibã, vai sentar nos Talibã, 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 Talibã.
Selamun aleyküm Bayburt İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri. Aleykümselam hocam. Lanet olsun sümüklü eşofmanı. Selamun aleyküm Bayburt İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri.
Aradım.
Aleykümselam hocam. Lanet olsun sümüklü eşofmanı nerede? Hocam ilk gün serbest dediler. Ben beden eğitimi öğretmeniniz Münevver Uçuşgül.
Çok iyi.
Bugün uçmayı öğreteceğim. Süpürgelere binin. Nasıl ya? Süpürge sapı kıçına gir Miko. Uçur beni deli oğlan. Vay! Hocam buna nasıl bineceğim? Üstüne oturacaksın sersem, bu kadar basit. Hocam Abdullah gerçekten üstüne oturdu. Hocam Abdullah süpürge girdi, tuvalete gidelim mi? Alın bu salağı evine götürün. Hocam bende parol var ve...
Şimdi gelinmek yok. Bir duman alabora kalbim. Gel arıyor sebebi.
Kısacası kanala abone olun. Güzelmiş. İsteyenler yazsın. Şu da çok güzel.
Golpeado con la parte exterior del pie, con los tres dedos.
En çok beğendiğim
He golpeado con la parte exterior del pie, con los tres dedos. Okay, tres dedos. Ponía el balón un poco más para acá, en esta posición, nunca aquí, aquí, para que el balón hiciera este movimiento.
Noch spezielle Schuhe für diese Schusstechnik.
Ya uzandım da. Geç oldu.
Baby, we built this house.
Bunu biliyorum.
Senin yeteneğin vardı, ben arkanda durdum. Hem yeteneğin adı bazen Icardi olur.
Bazen Arda olur. Neyse işte durun bir dakika şimdi telif melif yeriz. Ananı hocam. Bak telif yiyeceğim.
Senin yeteneğin vardı, ben
Niye bir
He golpeado con la parte
Kanalıma abone olun. Hadi görüşürüz. Bana da abone olun. Tek bana değil.
Bana da.
Bana bakar. Sus bir. Yorumlara gelir ya, yorumlara gelir.
Boş ver Keloğlan. Al bakalım, bu elma neşeni yerine getirir belki.
Elma mı? Nerede?
Burada işte. Alsana.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
<laughs> Tezgah. Sevgilileri gözetledim. Yorumlarıma gelir yazarsanız. İstek üzerine falan değil la bu, yalan söylüyor arkadaşlar. İstek abi, ha, bak istek. Oraya öyle yazmış. Neyse, kanala abone olun. İsteyenler yorumlara yazsın. Hadi görüşürüz. Bay, bana da abone olun.